İzmir'de deniz çekildi, deprem bağlantısı var mı? İzmir kıyılarında deniz seviyesi yaklaşık bir metre çekildi. Bu durum vatandaşlar arasında tedirginlik yarattı. Uzmanlar deniz çekilmesinin doğal bir olay olduğunu ve depremlerle bir bağlantısı olmadığını belirtiyor. dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknoloji Enstitüsü öğretim üyesi Profesör Doktor Doğan Yaşar, bu durum neredeyse her yıl Şubat ve Mart aylarında tekrar eden olağan bir doğa olayıdır diyerek endişelenecek bir durum olmadığını ifade etti. Ege'de deprem fırtınası, dört yüzden fazla sarsıntı. Ege Denizi'nde yirmi sekiz Ocak'tan itibaren dört yüzü aşkın deprem kaydedildi. AFAD, depremlerin Santorini yakınlarında yoğunlaştığını ve herhangi bir volkanik etkinlik olmadığını duyurdu. Karabağlar'da su israfı tepkisi. Karabağlar Kazım Karabekir Mahallesi'nde üç gündür boşa akan su çevre sakinlerini mağdur ediyor. Vatandaşlar suyun israfının önüne geçilmesi için yetkililerden hızlı müdahale bekliyor. Yeni beslenme projesi iki bin öğrenciye sağlıklı yemek. İzmirBüyükşehir Belediyesi Anne Eli Değmiş Gibi Olsun projesiyle ilkokul öğrencilerine her gün sağlıklı beslenme paketleri dağıtmaya başladı. Proje ihtiyaç sahibi öğrencilere büyük katkı sağlıyor. Urla'da otobüs güzergahı değişti, yolcular mağdur oldu. Urla'da yedi yüz altmış numaralı otobüs güzergahındaki değişiklik nedeniyle yolcular mağdur oldu.
yedi yüz altmış nolu hat şu caddede çalışma olduğu için
İddialara göre ESHOT yetkililerinin bilgilendirme yapmaması ulaşımda aksamalara yol açtı.
yedi yüz altmış nolu hat şu caddede çalışma olduğu için başka yerden dolanıyor. Urla son durağa yakın. Bir saatte bir kalkıyor ve ESHOT Genel Müdürlüğü bunu paylaşımını yapmadan sadece ar- arayanları bildiriyor.
Haberin merkezi İzmir'de Son Dakika Haber Merkezi'nden ben Tuğçe Cengiz. Gündemden anında haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki Beş Kala bülteninde görüşmek dileğiyle.